Biri bizim zilimizi çaldı Rıza, duyuyor musun?
Dur canım, nereye gidiyorsun?
Biri bizim zilimize dokundu.
Belki yanlış biri.
Yanlış değil, bizim kapı.
Ha, ya dur, polis.
Polis mi?
Ya gören olduysa? Böyle bir hırsızla karşılıklı kahvaltı sofrası. Bunu hemen yok edelim.
Dur canım, ne telaşlanıyorsun öyle? Öyle bir şey olsa, yani gören olsa diyorum. Sabahı bekler miydi? Hemen açardı telefon. Yoksa üst kattaki kadın mı geliyor bana kahve içmeye?
Hadi be sen de. O senin adını bile bilmez. Hiç olur mu canım? Geçenlerde bana Hulusi Bey diye hitap ediyordu. Hulusi nere, Ali Rıza nere?
Kim olabilir? Hah.
Bak. Gitti.
Çalıyor, çalıyor.
Çünkü bizim kapının zili çalarsa mutlaka yanlış çalar. Kim acaba? Gidip baksana kapı zilini.
Ona niye güldü? O da doyurdu adam. Adam bayağı
Bir erkek.
Erkek?
Bir delikanlı.
Kim?
Bilmiyorum. Kimmiş, bildin mi? Tanıdın mı?
Şimdi bildim. Evet. Mutlaka bunun ortağıdır. Evet evet. Bunun ortağı. Ortağınız geldi.
Ortağım mı?
Sakın bir şey yapayım deme. Hiç şakamın olmadığını biliyorsun.
Şey...
Kes, kül yutmam ben.
Bakın bey amca.
Kes, beynini dağıtırım. Sakın kıpırdama.
Bitirdiler ya. Her seferinde yedi.
Fatma!
Anlamadım.
Neredesin?
Buradayım canım, söyle.
İki hırsızı birden yakalayacağım. Sakın kıpırdama. Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Efendim ben gezgin satıcıyım. Böyle kapı kapı dolaşıyorum. Bir şeyler getirdim. Bakmak isterseniz içeri geçebilir miyim?
Ne demek efendim, dükkan sizin? Buyurun. Eller yukarı.
Eller yukarı mı?
Yürü. Sakın bir şey yapayım deme. Bırak o çantayı yere.
Beyefendi ama...
Bırak dedim. Bırak dedim, geç oraya otur.
Macera.
Efendim bakın.
Bırak dedim, geç oraya otur.
Peki bayan.
Beynini dağıtırım.
Peki bey amca.
Bırak orayı. Otur. Fatma ip getir. Konuşma. Fatma çabuk.
O bitirdi mi? <laughs> Oh.
Ne? Bakışıyorsunuz.
Tertip
Bakışmak yasak. Konuşmak yasak. Kaş göz oynatmak yasak.
Bu olur mu Rıza?
Bağla ayaklarını.
Ya o şey değilse?
Bakın gerçekten ben o şey değilim. Hanımefendi, o alet gerektiğinde çamaşır asıp kurutmak için...
Kes kuruturum. Bağla. Orada ip var. Onu kullan. Ortağını ayrı bulursun.
Ortağım mı? Ortağım mı geldi buraya? Ne zaman? Ama biz onunla apartmanları paylaşmıştık. Yok, apartmanı benimdi.
Sizin. Ama o sizden erken geldi. Bakın tanıyamadınız mı onu?
O benim ortağım değil. Benim ortağım şöyle şişmanca, pos bıyıklı birisi.
Fatma bir ip daha hazırla. Şişman. Koca bıyıklı birisi daha geliyor. Demek ki
Yo bey amca, biz iki ortağız. Vallahi bir şey anlayamadım.
kurşunu kafana yiyince anlarsın.
Kurşunu kafama mı? E niye ben sana bir şey yapmadım ki? Yeni evliyim, çocuğum yok ama olacak.
Yine evliymiş.
Bakın size eşantiyon bir cezve takımı. Söz, bırakın beni gideyim bey amca, ne olur lütfen.
Kes hırsız! Ben senin nereden bey amcan oluyormuşum?
Hırsız mı dediniz?
Sus dedim.
Ben hırsız falan değilim. Yemin ederim hırsız falan değilim. Siz beni birisiyle karıştırıyorsunuz.
Bak yemin ediyor.
Ben yaşamımda hiçbir şey çalmadım. Bakın gerektiğinde masa da olur. Ya yemin ediyorum bir şey çalmadım.
Çözüyorum.
Hayır.
Bakın kimliğim.
Yine eller başının üstüne koy. Yakarım.
Bakın size çelik tabanlı bir tencere, eşantiyon. Söz, bırakın beni gideyim.